Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta ilk önce ne yapmalıyız? Onları göstereceğim. Arkadaşlar şimdi şurada rastgele bir tane doğum tarihi yazın ve isim yazacaksınız. Arkadaşlar bu benim yükleme şeysini oluyor. Diğer hesabımın adı Toca Boca Life. Life'ydi ya da Lite'ydi. İşte yaparsanız. Bu arada arkadaşlar sakız var altında. Onun için garip gelebilir. Arkadaşlar öncelikle böyle bir tane ad koyalım. Benim eski ilk defa arkadaşlar Roblox'a girdiğim ismim Şinahu'ydu. Ondan dolayı 3 koydum. Çünkü öncelikle 2 de sonra da 2 koymuştum. Ondan dolayı. Şimdi bir arkadaşlar orayı da sansürleyeceğim bu arada. Şifremi falan sansürleyeceğim. Bakalım. Öncelikle arkadaşlar. Sonra arkadaşlar böyle bir şey diyor. Bir dakika. Doğrula. Uğur sikerim. Bakın Uğur nerede burada? Bitti. Evet arkadaşlar. Yeni hesabımız açıldı. Arkadaşlar zaten oyuna giren ilk defa ne yapıyor? Bence karakterini değiştiriyor. Benim karakterimizi değiştirelim bizden. Kendimize pro karakter yapalım. Arkadaşlar karakterim delirdi. Benim karakterim zaten geliyor. Hı, arkadaşlar düzeldi. Önce şimdi arkadaşlar saça bakalım ama arkadaşlar internet aşırı kasıyor. Bakayım şu saç nasıl? Bu saç güzel. Hı, oldu. Ay Allah. Güzel. Arkadaşlar isteyen bu arada benim karakterimi de götürebilir. Allah bu neydi? Ne? Tabii tabii yarabbim. Evet arkadaşlar ben ayağımı böyle yapacağım. Çünkü böyle bir şeyler seviyorum. Bakın böyle aşırı iyi oluyor. Aşırı. Boynunuzu biraz şey yapacaktım. Uzatacaktım neden? Şöyle iyi. Şöyle iyi yedikse arkadaşlar. Ondan kağıt seçelim. Güzel. Arkadaşlar benim sesim neden yok? Neyse arkadaşlar düzeldi. Sesim arkadaşlar kısılmış. Saçı da düzeltelim. Arkadaşlar aslında bir tane de bir şey var. Onu da yapabiliriz. Hemen bakalım. Bu karakterin saçını aşırı beğeniyorum. Ondan bu karakteri alacağız ve saçı zaten bize gelecek. Ondan da bunu aldık. Açılsın geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar açıldı. Şimdi ise bu karaktere gelelim. Girdik arkadaşlar. Şimdi ise az önceki şeyleri yapalım. Şu arkadaşlar aşırı iyi buna göre. Ve şuradan da şu yüzü ayaklarımızı değiştireceğiz. Allah ayak değil.
Bakalım. Şöyle arkadaşlar, kıyafet olarak bunları giyindireceğiz. Arkadaşlar, galiba bir arkasında da bir şey istiyorum. O hangisi bilmiyorum. Neyse. Karakterimiz bu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gidelim. Öncelikle bir dakika çıkalım, girdim çünkü karakterimiz donmuş. Evet arkadaşlar, girelim. Bu arada arkadaşlar oyuna ilk kez giren neye geliyor? Brookhaven veya Adopt Me'ye. Arkadaşlar, benim favori oyunum önce Adopt Me'ydi, sonra ise Brookhaven oldu. Evet arkadaşlar, Brookhaven yeni çıktı. Bir yıllık galiba, tam bilmiyorum. Adopt Me ama uzun süredir var. Brookhaven Adopt Me'yi geçiyor arkadaşlar. Lütfen Adopt Me'ye like atın arkadaşlar. Çünkü favori oyunum oydu. Ve Brookhaven geldikten sonra herkesin fikri değişti. Herkesin, bakın arkadaşlar. Öncelikle Adopt Me'ydi. Bakın bu Brookhaven'ın olduğu yerde Adopt Me'ydi. Şimdi ise Adopt Me ikinci sırada arkadaşlar. Lütfen ve lütfen like atın Adopt Me'ye. Ben şimdi bulmadım telefonda olduğum için ama siz bulursanız like atarsanız inşallah. Bakalım açmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, açıldı. Öncelikle arkadaşlar böyle bir ekran geldi. Hemen play'e basıyoruz ve burada söylüyor ki envanterinizde ne renk olsun şeyleriniz. Ben arkadaşlar favori rengim siyah olduğu için siyah yapıyorum. Bakalım açılsın. Açılırsam açıl yapalım. Açılırsam açılın. Açıldı. Şu arkadaşlar next style falan diyoruz. Bu da dress up'tan şeyleri söylüyor. Erkekseniz girls. Kızsanız girls. Next next style falan. Şimdi arkadaşlar ilk önce şunları da böyle bir şey değil. Bize hiç ama hiç lazım değil. Gidelim biz petimizi alalım. Pet veya bir şey. Neyse gidelim onu alalım. Arkadaşlar özellikle ilk önce 100 bucks veriyor ve arkadaşlar böyle videolar çekeceğim artık. Çünkü arkadaşlar çok isteniyor. Ondan dolayı çekeceğim. Ay, dışarıya çıktım yanlışlıkla. Evet arkadaşlar, böyle bir şeyler diyor. Ben içeri geçtim. Arkadaşlar buradan Ege'mizi götüreceğiz. Oh, hello falan bir şeyler diyor arkadaşlar. You look like falan falan falan. Anlamıyorum. This egg falan falan diyor. Arkadaşlar İngilizcem çok iyi değil. Böyle bir şeyler diyor. Açmalısınız falan bir şey diyor galiba. Ama bilmiyorum ben. Neyse Ege'mizi götürelim. Gel Ege'm. Arkadaşlar Ege'miz galiba 3 ya da 4 görevliydi. Ve arkadaşlar buradan bakalım pet yenileyeceğim. Buna arkadaşlar bakıyoruz ki hangi pet bilir bizde mesela falan. Bu arkadaşlar Creature Egg, en ucuz egg burada. Bu Mystical Egg arkadaşlar yeni geldi. Bu Pet Egg.
Da Relic en pahalı. Bu hiçbir zaman değişmiyor. Şimdi arkadaşlar söyleyeceksiniz nasıl yeni geldi burası. Arkadaşlar yani bir ay galiba oldu. Ben de tam bilmiyorum. Bakın aya da bakın şöyle göstereyim. 17 18 Eylül. Zaten gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bugün de bu arada şey videosu gelecek. Videosu gelecek. Toca kadar bir tane videomuz da gelecek. Şimdi söylemem. Heyecanlanın biraz. Heyecanlanın siz bir. Heyecanlanın. Ondan sonra çevirelim. Neyse. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada böyle bir şeyler de var. Yani isteyen alsın 99 Robux ama bende yok. Çünkü arkadaşlar çocukum. Nereden benim kredi kartım falan olsun. Ben Robux çok aldım. Like Milk Cafe'den hesabım var. Oradan almıştım. Bir ara o hesaba da giriş yapacağım. Giriş yapacağım, size gösteririm. Orada arkadaşlar. Bakın şunlardan vardı. VIP açıkta. Sonra şu yüzlerdeki şeyler hepsi vardı. Ve arkadaşlar her şeyi almıştım. Sonra yok oldu her şey ve petlerim aşırı çoktu. Light potionlarım falan falan hepsi gitti hesabı sildikten sonra. Ay arkadaşlar böyle bir şeyler de gelmiş bu arada, ben hiç fark etmedim. Wow, helikopter gelmiş. Post falan filan yazıyor ama anlamadım. Neyse uçak falan helikopter falan gelmiş. Arkadaşlar ben telefonda olduğum için almayacağım yani. Galiba almarım yani. Ama hiç gerek yok. Arkadaşlar bir böyle görevler gelince hemen reset çekin. Yani olsun yani. Evet arkadaşlar geldik. Sonra petinizi çantanızdan götürün. Evet. Bakalım. Bir görev yaptık. Şimdi ikinci görev. Allah. Aa, 3 görevden oluyor galiba arkadaşlar. Arkadaşlar bu ikiden hiçbir şey çıkmıyor. Sadece bir tane dog veya şey çıkıyor. Bunu kabul edin, bir şey olmaz. Dog veya cat çıkıyor arkadaşlar. Cat veya dog. Neyse böyle bir şey. Ben arkadaşlar cat de istiyorum, dog da istiyorum. Çünkü ikisi çok tatlı ama abim yani bu paketleri hiç cat sevmiyor arkadaşlar. Dog dog dog. Yani cat'i kötü buluyor. Neden ya? Bence cat çok güzel. Değil mi? Arkadaşlar bu arada ben Adopt Me'yi kimden öğrendiğimi de söyleyeceğim. O eskilerde vardı ya Han Kanal, Busi Duygu falan. Şimdi var ama çok izlemiyorlar. Çoğu insan onları veya izleyenler vardır belki, ben izlemiyorum. Çünkü arkadaşlar artık izlemek istemiyorum. Kendi telefonumda, kendi YouTube kanalıma videolarımı atıyorum veya arkadaşlar başka kanallara mesela Toca Boca şeylerine bakıyorum artık ben.
Roblox şeylerine bakmıyorum. Arkadaşlar bu arada nasıl kendinizi çabuk çabuk prolaştırabilirsiniz onu da söyleyeceğim. Arkadaşlar mesela bunu açıyorsunuz ve buna kadar da para geliyor. Bakın 158, 100 para da oradan vermişti. Şimdi arkadaşlar bakın kaç paranız olacak. Bundan sonra mesela bu peti de Egg'i de kastıktan sonra arkadaşlar paranız yine de olacak. Ondan dolayı ondan sonra arkadaşlar mesela 350'ye şey alabiliriz. Klişe egg. Sonra bir daha bir daha bir daha bir daha. Böyle arkadaşlar benim kaç tane petiniz olacak ve aşırı çabuk kasılıyor. Yani sizin vaktiniz varsa yapın. Benim şimdi vaktim yok. Sadece size gösterecektim. Roblox'a nasıl giriş yapıyor ve adoptmeyi nasıl öğreniyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım videomu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz eğer videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Hadi sizi çok ama çok seviyorum. Bay bay.